Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir mantık problemi gibi tarzında bir soru çözeceğiz. Problemimiz şu şekilde. Üç kardeşimiz var. Bu üç kardeşin yaşlarının çarpımı otuz altıymış. Kardeşlerin yaşını x, y, z dersek bunların çarpımı otuz altıymış. Sonra bize şu, birinci öncülümüz bu. İkinci öncülümüz x artı y artı z, yani yaşların toplamı kapı numarasını veriyormuş. Fakat kapı numarasını bilsek dahi bu kardeşlerin yaşını öğren, tam olarak öğrenemiyormuşuz. E sonra bir öncül daha en büyük kardeş kardeş piyano çalabiliyormuş. Piyano çalıyormuş. Bize soruyor burada en büyük kardeşin yaşı kaçtır? En büyük kardeşin yaşı. E şimdi burada e, bunlar tam sayı. otuz altı yapması için e, bunların e, yani otuz altı bir bir verebiliriz mesela. otuz altı bir bir verebiliriz. Sonra on iki üç bir verebiliriz. Daha sonra e, on iki pardon on iki e, üç üç dört verebiliriz. E, sonra altı üç iki verebiliriz. altı üç iki verebiliriz. Daha sonra altı altı bir verebiliriz. Sonra e, dokuz dört bir verebiliriz. dokuz iki iki verebiliriz. Sanki ben bir yakaladım. Evet, yakaladım şu an. Ee, bunların şimdi yaşlarının kapı numarası veriyor. Kapı numarasını bilsek dahi bu kardeşlerin yaşını öğrenemediğimiz için bu, bu burada iki tane aynı olan kardeşlerin yaşının toplamını bulmamız lazım. Mesela burayı topladığımızda otuz sekiz yapar. Burayı topladığımızda on iki, üç, beş, on beş, on altı yapar. Burası üç, üç, altı, on yapar. altı, üç, iki, on bir yapar. altı, altı, bir eşittir on üç yapar. Topluyoruz bunları. dokuz, dört, on üç, bir daha on dört yapar. dokuz, iki, iki daha da on üç yapar. Aynı şekilde bulduk. Bizim iste-, istediğimiz de buydu. İki tane aynı yaşların toplamı eden sayılar bulduk. Şu şekilde. altı, altı, bir ve dokuz, iki, iki. E şimdi e burada en büyük kardeşi soruyor. E burada altı, altı, bir, bu ikisi aynı. E burada en büyük kardeş yok. En büyük kardeş piyano çalabiliyor diyor. Yani burada iki tane kardeş en büyükse bunu eleriz. E geriye kalan dokuz, iki, iki. dokuz, iki, ikide de en büyük kardeş dokuz. E bu böylelikle şey sorumuzun cevabı dokuz çıkar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, daha fazla böyle videoların gelmesi için e, videomu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.